Konya mutfağından kaymaklı hoşmerim. dört yüz gram kaymak, on sekiz yemek kaşığı un, iki su bardağı süt, üç adet yumurta, bir çay bardağı bal. Hoşmerimin malzemelerini hazırladık. Fırınımızı bekletmeyelim.
Evet.
Önce onu çıkaralım.
Börek oldu galiba. Bakalım.
Oldu.
Aa, harika.
Mayalı hamur olduğu için hemencecik toparladı.
Hı hı.
Şuraya gel çıkaralım masanın üstüne.
Hı hı. Nereye koyayım? Masaya mı koyayım ben bunu? dört yüz gram kaymağımız var.
Aynen.
Açalım ocağımızı. Bu kaymaklarımızı,
dört yüz gram kaymağı.
bu birazcık fazla geldi bana.
Hı hı.
Şöyle. Hı hı. Nursel'cim daha büyük bir tavan var mı? Bu küçük gelecek.
Var.
Onu lütfen ona aktaralım. Çünkü diğer malzemeler de gireceği için.
Bu var.
Harika. Hemen alalım onu.
Yani çevirme olarak da bu uyarsa şöyle.
Tabii. Tamam, uyar, uyar. Sen koyarsan.
Tamam.
Ben böyle aktarıyorum.
Tamam.
Evet.
Ver bana.
Tamam. Şimdi ben sekiz dolu çorba kaşığı un istiyorum.
Geldim ben şimdi sana yardım edeceğim.
Ee, kaşık heh, dolu dolu içine.
Bir,
Evet.
iki,
Hı hı.
üç, dört, un lazım.
Çok güzel.
Sekiz.
Kafi, tamam.
Şimdi bu meyane dediğin kısmı.
Meyane kısmı bu. Şimdi bu meyaneyi yaptıktan sonra biraz ılıması için bekleteceğiz. Bu ılırken biz iç diğer malzemeyi hazırlayacağız.
Hı.
Bu da çift aşamalı. Bunu böyle kavuracağız. Pembeleşene kadar kavrulacak.
Aynen. Ben o arada bir hazırlığım olsun mu, yumurta kırayım.
Ha evet, onu lütfen üç yumurta kırıyoruz. Ben bunu kavururken sen de onu yaparsın.
Ne kadar un koyacağım?
Ee, bir dakika, onun içine önce iki bardak süt koyacağız. Senin meşhur bardağın var ya, onunla.
<laughs> Benim değil o.
<laughs>
İzleyenlerin meşhur bardağı.
Hayır, senin, senin kullandığın demek istedim. Hatta bardağın bana birazcık küçük geldi. İstersen yarım daha, çok az, çok yarım da değil, çeyrek. Ee, kek kıvamına gelene kadar un koyacağız.
Un.
Birazcık da hemen bir fiskede tuz içine ilave ediyoruz.
Hadi bunu da sayayım ya sizin için. Bir. İki.
dokuz,
Hı hı.
on,
Kafi. Tuz ilave ettin mi canım?
hayır.
Çok az da tuz.
Şimdi bu güzel kadın, bu tatlı kadın on beş tane üniversite öğrencisini okutuyormuş.
Teşekkür ederim.
Bir dernek kurmuş eşinin adına.
Hı hı. Evet, kişisel bir dernek, eşimin adına, evet.
Evet. Şimdi şöyle, o çocuklar için bir gece düzenlemek istiyor.
Hı hı.
Ve e, bizim de şu an bir oyunumuz var. Anton Çehov Ayı oyunu. Sürekli bahsediyorum.
Hı hı.
Artık oynamaya başladık. E, Konya'ya davet etti Meliha abla.
Evet, ben sponsor olmak istedim.
İşte sponsor oluyor ve biz de ücret almıyorum ben de ve diğer arkadaşlarım da.
Hı hı. Harika.
Gelip e, tiyatro oynayacağız.
Çok
Gelirini de o çocuklara e, ne diyeceğiz?
da çok güzel bir iş yapmış olursunuz. En güzel bir zekat biliyor musunuz?
Vereceğiz. Şimdi çok azı kaldı. Kapatıyoruz altını. Birazcık su, buz mu, ılık mı?
Hayır, buz gibi değil, donar. Çünkü bu kaymak ılıyacak.
Tamam.
Hemen çok az iki dakika balkona koyacağım. Bunun hava.
Tamam, ben bir yandan onu soğutalım, bir yandan da şuraları kaldıralım.
Kapatalım.
O arada o ılıklaşmış olsun.
Tamam. Nursel'cim bu soğudu.
Tamam.
Ben şimdi başlıyor.
İşkembe dolmanı kapatalım.
Aa, önce ona bakalım tabii. Harika. Kapatabiliriz. Burayı da açalım.
Küçüğü mü büyüğü mü açayım? E soğuttuk. Şimdi niye ısıtıyorsun bir daha?
Şimdi soğuttuk ama sen şimdi ya karıştırıyorsun ya döküyorsun.
Versen bana. Hı.
Hı. İncecik ip gibi bekliyorum.
Otur sen, otur, otur ben yaparım. <laughs>
Tamam. Şimdi Nursel'cim bunun bir püf noktası daha var. Bu helva kıvamına gelene kadar hızlı ateş, sonra e, yavaşlatıyoruz.
Aynen, bir de hiç bu, e, bırakmamak gerekiyor karıştırmayı.
Ha. Hiç, evet, evet, evet.
Anam insanın buraları ağrıyor değil mi?
Tabii biz en iyisi biraz yardım alalım istersen. Biraz sen, biraz ben, yani başkalarından.
Yok, şimdi sen yoruldun, azıcık da ben yaparım.
Tamam, tamam.
Nasıl olsa iki kişiyiz.
Tamam. Bakın helva haline geldi. Ben yalnız bunun bir püf noktası var.
Aynen.
Minicik tadına bakacağım. Eğer damağıma yapışmıyorsa süper.
Olmuş mu?
Hı hı.
<laughs> Şimdi de
Şimdi börek gibi kızartacağız bunun altını. Tek taraflı kızaracak.
aynen. Hı hı. Sen onunla uğraşırken ben e, şey yapayım mı? Kırım böreklerini sunayım mı?
Aa, çok iyi edersin.
He?
Lütfen.
Tamam.
Ben de bunu kızartayım. Sen de böreklerimizi hazırla.
Kırım pidelerini de konuşuyor valla. Muhteşem oldum diyorlar.
Aa, eline sağlık. Senin katkıların oldu Nursel'cim.
Yok, ben hiçbir şey yapmadım. Hepsini kendi